Değerli dostlar, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce dünkü videomuzun altına yorum atan değerli takipçimiz Samet Ak'ı tebrik ederek başlamak istiyorum. Göztepe Fenerbahçe maçıyla alakalı tahmini iki üç gol aralığıydı. Başarılı bir şekilde geldi. Kendisini tebrik ediyoruz. Bizde arkadaşlar ego olmaz, kibir olmaz. Biz kimsenin burada patronu değiliz. Kimseden daha fazla bir şey böyle bildiğimiz profesör, allame şu bu değiliz. Bizim kanalımız samimiyet ve dürüstlük ilkesiyle ilerliyor. Bunu da söylemiş olayım, tekrarlamış olayım böylelikle. Günü değerlendireceğiz. Günün yorumlarına geçeceğiz. Uzun bir yayın olabilir arkadaşlar. Kemik kitle özellikle dinlemesini tavsiye ediyorum. Diğer yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldin diyorum. Onların da videoyu sonuna kadar dinlemesini rica ediyorum. Arkadaşlar gün içerisinde size mümkünse pas geçerim diye üç maçlık bir kupon vermiştim. Yeni gelen arkadaşlarımız için ben şu tutan kuponları tekrar göstereyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın UEFA Perşembe, Cuma Hollanda iki, Cumartesi erkenciler için çıkardığımız kupon, Pazar ideal kuponumuz. Pazartesi de arkadaşlar kuponu açacağım birazdan, yan bahisleriyle beraber söyleyeceğim. Arkadaşlar Ufa Spartak Moskova maçında ilk yarı bir buçuk alt dedim. Deplasman bir buçuk gol altı dedim. Ev sıfır buçuk üst dedim. Dünkü videomu açıp dinlerseniz üç bahiste başarılı bir şekilde geldi. Tek maç değerlendiren arkadaşlarımız buradan parayı almışlar. Güle güle harcasınlar. Arsenal Tula Lokomotiv Moskova mücadelesinde de ilk yarı bir buçuk alt dedik arkadaşlar. Dakika kırkta gelen gol bizi yaktı. Kuponumuzu da yaktı beyler. Onu söyleyeyim öncelikle. Tabi bu maçta bu kırkıncı dakikada gol gelince üç abone birden kanalı bırakıp gitti. Bak güzel arkadaşım. Sana bu maçı gideceğin canlı gruplarında birazdan ispatlayacağım zaten neyin ne döndüğünü. İfşa edeceğim kanallar var yine. İfşa edeceğim Telegram grupları var. Sana bu maçları teker teker verirler. bin lira da sırtına yazarlar. Anladın mı? Ben kalkıp bir yirmi beş oranı tek kupon olarak vermiyorum arkadaşım. Ben utanıyorum. Gerek Instagram grubunda gerek kanalda iki oranın altında kupon vermemeye çalışıyorum. Vermem de arkadaşlar. bir doksan altı olur en fazla. O civarda olur. O da kale kupon olur zaten. Arkadaşlar yani ee, Türk Gücü Zwickau mücadelesinde de iki iki bir skor elde edildi. İki defa öne geçmesine rağmen Türk Gücü maçı berabere bitirdiler arkadaşlar. Bizim için önemli değil. Zaten biz sıfır iki çifte şans vermiştik kuponumuzda. üçte iki yaptık kuponda. Grup kuponumuzu da göstereyim arkadaşlar. Bugün Instagram'a da bir tane grup kuponu verdim. Grup kuponumuzda Fenerbahçe'nin kornerinden yattı arkadaşlar. Fenerbahçe'nin kornerinden yattı. Bu da Zwickau'nun golünü verdim. Maçı izliyordum zaten. Midtjylland maçında da bir buçuk üst verdim. Grupta da dönen muhabbeti göstereyim arkadaşlar size.
Zwickau maçını izlediğim için golünü aldırmıştım. Vejle maçı için arkadaşlar bir bir skor beklentim vardı. Dün videomda da bas bas bağırdım, uyardım. Midtjylland'ı yedirmezler, maç sonu iki almayın diye. Karşılıklı gol var geçiriyorum demiştim. Skor bildik arkadaşlar. Tabi kupon tutmayınca bunların hepsi çöp oluyor. Boşa gidiyor. Bunun da farkındayım. Arkadaşlar ee, şimdi biz lafımızı söyledik. Kimsenin üstünde benim şeyim kalmasın. Ee, nerede? Burada arkadaşlar. Bakın bu bir Telegram grubu arkadaşlar. Para verip girilen bir Telegram grubu. Benim kanalım değil kesinlikle. Başka bir kanal. Logodan tanırsanız tanırsınız. Kendisiyle yüz göz olmak istemiyorum. Adamın verdiği maçlara ve takipçilerini kullandığı üsluba bakar mısınız? Adam olan yazar diyor mesela. Anladın mı arkadaşlar? Yani burada ee, milleti azarlıyor. Biz böyle yapmıyoruz. Bir kuruş kimseden para talep etmiyoruz. Bu işi gönüllü olarak yapıyoruz. Severek yapıyoruz ki sırf bu adamların dümenlerine düşmeyin diye arkadaşlar. Tokatlanmayın diye. Yani kadir kıymetimiz bilinmiyor. Maalesef ki bilinmiyor. Ama ben sabırlı bir adamım. Kanalın büyüyeceğine de inanıyorum. Başarılara koşacağına da inanıyorum arkadaşlar. Şu an üç yüz yirmi iki abonedeyken çizgimiz neyse üç bin iki yüz abone olduğumuzda da çizgimiz aynı olacak. otuz iki bin abone olduğumuzda da çizgimiz aynı olacak. Biri bu arkadaşlar. Diğer arkadaş diğer arkadaş sekiz kupon kazandı yazıyor. Bu adamın kanalı gitgide büyüyor arkadaşlar. Selim abinin kanalı gitgide büyüyor. Adamın YouTube performansı yok. Bunun desen kaybeden kuponu kazandı olarak gösteriyor. Kupon bedeli on beş lira arkadaşlar.
Ama ilk yarısı bir olmadı.
Kupon bedeli on beş lira. Ekrandan yazı gitsin. Yakınlaştırın isterseniz.
Diğer maçta sıfır bitti arkadaşlar.
on bir lira kazanmış, kazandı olarak gösteriyor arkadaşlar.
Onun da
Ben bu adamı ne yapayım ya? Bu adamı ifşa etmekten bıktım. Şunu kullandığı tabire bakar mısınız arkadaşlar? Azıcık gururu olan adam zaten bu adamı takip etmez. Ben her videosunda şikayet ediyorum. Beni de duyuyorsa. Niye şikayet ettiğimi de burada arkadaşlar söyleyeyim. Üsluba bakın.
basit. Bunu Da Vinci'nin şifresi haline getirip yorumlarda asker karısı gibi ağlamayın. İddia bir şans oyunu.
Aha. Sen bu tabiri ikidir üçtür kullanıyorsun kardeşim. <coughs> Yani yazıklar olsun yani. Ulan ma... <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim de. Neyse arkadaşlar, sinirlerime hakim olmam lazım. Başıma da bela almak istemiyorum. Kimseye de uğraşmak istemiyorum. Ama siz değere biniyorsunuz. Sizin abone sayınız gün geçtikçe artıyor. Biz yerimizde saymaya devam ediyoruz. Sistemin tepkim bu yönde dostlar. Her şey gözünüzün önünde dönüyor. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Çok konuştuk. Ben salı tek kuponumu vereyim arkadaşlar. bin sekiz yüz altmış Münih Mannheim karşılıklı gol var bekliyorum. Ha, bu maçların da size niyesine nasılını açıklayan başka bir YouTube kanalı ben görmedim. Çok nadir. Bir Artistik T V açıklıyor. O da zaten beş büyüklük dışında çok kolay kolay maç vermiyor arkadaşlar.
Ben kanal kurulduğundan beri bu takımları didik didik ediyorum. Hava durumuna kadar. Gol atacak oyuncusuna kadar. Taktik dizilişine kadar. Ama görüyorum ki e, sen işçisin işçi kal durumu oluyor. Kaderimiz, değerimiz bilinmiyor arkadaşlar maalesef. Yanlış anlamayın dediğimi. O yüzden bugün maçları, tercihleri vereceğim. Ayrıntılı detaylı analize girmeyeceğim. Maçların üzerinde de uğraştığımı bilin yalnız. Beni tanıyan tayfa bunu bilsin, ona göre bahis alsın arkadaşlar. Unterhaching Schweinfurt maçına da karşılıklı gol var bekliyorum. Linfield Carrick Rangers maçı maç tamamlamadır arkadaşlar. M B S üçe takıldığım için maç tamamlama olarak Linfield galibiyeti verdim. İki maç oynayabilen varsa iki maçı değerlendirsin arkadaşlar. Üçüncü maç almak isteyen de tamamlamak için bu maçı kullanmak istemeyen de arkadaşlar. Şimdi Juventus'u mu alır, Atalanta'ya mı alır, e, Sampdoria'ya bir buçuk üstü mü alır? Ona ben karışamam dostlar. Bakın zaten buraya da sistemli bir kupon koydum. Bak. Ben böyle kupon vermem arkadaşlar. Ben bunu vermem. Bu kuponu verm dinleyeceksen şayet, alacaksan başkasından dinlemene gerek yok. Bu adamın ne takipçisine saygısı vardır ne de senin kendine saygın vardır. Böyle bir kupon olmaz arkadaşlar. Ben bu kuponu vermem. Anladın mı? Bak şimdi ben bunu yazdım. bir elli sekiz oran bin lira. Ki bunu verecek İbrahim Şarküteri, ben eminim. Bu maçları bin, tek tek verecek bir de. Sonra gün sonu üç kupon kazandı. sekiz yüz lira Telegram'a kilit. Haşırtlı Blackboard. Ya biz buna keriz silkme diyoruz arkadaşlar. Düşmeyin yani. Özellikle çaylak arkadaşlara söylüyorum. Sana bu maçları tek maç olarak veriyor arkadaşım canlı. Gidiyor kanalda Telegram'ına böyle veriyor. Katılınla. Yapmayın etmeyin Allah aşkına ya. Şunlara paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Ben bir kuruş para istemiyorum kimseden. Ne kanal olarak, ne V I P grup olarak, ne Instagram grubu olarak. Ki orada otuz, otuz kişi var şu an grupta arkadaşlar. Herkes de iddiayı biliyor. Yani üç aşağı beş yukarı herkes de iddiayı biliyor. Sadece benim değil, orada N B A kuponları mı dersin, başka kuponlar mı dersin? Çoğu da geliyor arkadaşlar yani. Bunu söyleyeyim size. Orada bir konsorsiyum oluştu yani. Ben ben diye bir şey yok arkadaşlar. Biz var hayatta. Bunu unutmayın. Çok bir adam sürekli ben ben diyorsa o adamdan uzak durun. O adamdan hiçbir cacık olmaz. Dediğim gibi diğer kanalların kredisi bol, abonesi bol. Biz böyle yerimizde saymaya devam edelim arkadaşlar. Kuponumu tekrardan göstereyim. Müsaadenizi de isteyeyim. Ee, kuponum bu şekilde arkadaşlar. Ben bulaşmıyorum yarın. Serie A'ya bulaşmıyorum. Ee, ne olup ne biter yarın göreceğiz beraber. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.